Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu i'rabil ef'alil mudari'ati. Mudara olan, yani mudari fiillerin i'rabı nasıldır? E zaten biz biliyoruz ki fiil üç kısma ayrılıyor. Ya fiili madidir, ya fiili emirdir, ya da fiili mudarattır. Madi bir de emir bunlar mebnidirler. Onlar i'rab almıyorlar. İ'rab alabilen sadece fiili mudarattır. O yüzden fiili mudara'nın i'rabı nasıldır ondan bahsedeceğiz. Tabi fiili mudara'nın i'rab alabilmesi için iki şartı var. Bir, e, nun-i tekit ona bitişmeyecek. İki, e, bu fiil mudara cem ve nes nunu bitişmeyecek. Bu iki durumda fiil mudara mebnidir. A işte bunlar dışında kalan fiil mudara o i'rab alabiliyor. Bu dersimize o fiil mudara'nın i'rabından bahsedeceğiz. Raf hali nasıl olur, nasb hali nasıldır, cezmi hali nasıldır, onu cezmedenler nelerdir, onu nasbedenler nelerdir. Bunlardan böyle bahsedeceğiz inşallah. Diyor tekaddeme, daha önceden geçti. Ennel fi'le selâsetu enva'in. Fiil üç kısma ayrılır. Madin, ya fi'li madidir. Ve emrun ve o fiil fi'li emirdir. Bir de ve mudari'un, bir de fi'li mudarattır. Ve ennel madiye, daha önce de geçti fi'li madi, vel emre bir de fi'li emir, bunlar mebniyani. Bunlar mebnidirler. Yani bunlarda i'rab söz konusu değil. Ve ennel mu'rabe minel ef'ali, fiillerden mu'rab olan ise huvel mudari'u. Fi'li mudari'tir. Mu'rab olan, i'rab alabilen. Tabi fi'li mudari i'rab alıyor ama dedik ki bunda iki şart var. Birinci şart, İzâ lem yattasil bitişmese binunil inasi, cem-i menes nunu ona bitişmese. Aslında burada yani bu ibarede <coughs> müsamaha vardır. İlem yattasıl bitişmese, o fiil daha bitişmese. Binunil inas cem-i menes nuna bitişmese. Halbuki fiil mudara cem-i menes nuna bitişmiyor. O cem-i menes nunu fiil mudara bitişiyor. O yüzden bu ibare şöyle olması lazım. İzâ lem yattasil bihi, İzâ lem yattasil bitişmese bihi, o fiil mudara bitişmese, bu bayı kaldırıyoruz buradan. Nunul inasi, cem menes nunu bitişmese.
Yani bu cem müennes nunu fiile bitişiyor. Değil fiil buna bitişiyor. O yüzden bu fiil mudara muaraptır. E, ne zaman muaraptır? Şartı var. İze ne zaman ki lem yattasil bitişmese bihi, bu bihi ekliyoruz buraya. Bihi bu fiil mudara bitişmese nunul inas cem-i müennes nunu bitişmese ve la nunut tevkidi, buradaki bayı da kaldırıyoruz. Ve la nunut tevkidi tekid nunu ki el mübaşeratu lehu. El mübaşere ona bitişik olan, arada hiçbir fasıla yok. Direkt ona bitişik olan nun. Abu bunlar fiil mudara bitişmeseler o zaman o fiil murab, o fiil mudara muaraptır, i'rab alır. Fakat bu iki nun, yani e, tekid nunu bir de cem ve nes nunu bitişirse fiil mudara'a, o zaman o fiil mudara muarab olmaz, mebni olur. Evet. Bu anlaşıldı. Mesela nun tekit, mesela şöyle bir örnek göstereyim daha iyi anlaşılır. Bakın. Mesela unsur. Fiil unsurdur. Mesela unsurdur mesela unsur. Sonra bu nun tekit bitiştiriyoruz. Unsurenne oluyor. Bakın unsurenne. Unsurenne. Bu nun tekittir. Ve mübaşirdir. Yani direkt bakın görüyorsunuz mübaşiret var. Direkt bitişiktir. Ra harfi bak fiilin sonu ra harfidir. Arada hiçbir fasla yok. Ama mesela tes, tesniye örneğin tesniye örnek verelim. Unsura. Unsura. Şimdi buna nun tekit getir. Unsurani bakın. Şimdi bunun direkt bu fiili, fiilin kendisine mübaşir oldu mu, bitişti mi? Yok. Arada ne var? Fasla olarak elif var. Bu tesniyelerde e, bak elif arada fasla girdiği için o zaman bunun tekit gelirse onu mebni kılamıyor. Mebni kılabilmesi için ara o fasla olmaması lazım. O yüzden onun sıfatı el mübaşeratu lehu. Mübaşer olacak, yani bitişik olacak. Lehu o fiili e, o fiili mudara'a bunun tekit mübaşir olacak. Yani eğer bir bitişik yapışık olmazsa o zaman onu mebni kılmaz. Evet. Fiillerden mu'rab olan fiil mudarattır. İki şartı var. Birincisi nun cemenes bitişmeyecek ona. İkincisi de nun tekli mübaşara bitişmeyecek. A bu iki şart yerindeyse o fiil mu'rabtır. O fiil mudara mu'rabtır. İrab alır. Ve tekaddeme daha önceden geçti ki ennel fi'le fiil yedhuluhu o fiile dahil olur. Min enva'il i'rab, i'rabın çeşitlerinden selasetun üç tane ona dahil olur. Er-raf'u ve nasbu vel cezmu. Raf, nasb ve cezm bu üç e, i'rab ona dahil olur. Fiiller için raf var, nasb var, cezm de var ama cer yoktur.
İzâ ulime zâlike, bu anlattıklarımız, bu zikrettiklerimiz bilindikten sonra bunlar bilinirse o zaman fel i'rabu artık i'rab hasun bil mudara'i. Demek ki i'rab sadece fiil mudara hastır yani. Fiil mudara'dan başka diğer e, iki fiilde yani fiil madi ve emirde i'rab söz konusu değildir. Ve huve bu fiil mudara merfu'un ebeden. Daima merfu'tur. Hatta ta ki yedhule aleyhi nasibun. Ona bir nasibe dahil olana kadar. Onun nasip edici bir edat ona dahil olana kadar o ana kadar merfudur. Ama o nasip dahil olup da feyansibehu onun nasip edene kadar. Bak. Hatta yedhule aleyhi nasibun feyansibehu. Onun nasip edecek bir nasip edat, nasip yani nasip edici edat ona dahil olana kadar daima merfudur. Ama nasip edici edat ona dahil oldu mu artık merfu değil, mansuptur. Evet cazimun feyzimehu. Veyahut da onu cezmedecek bir cazim dahil olana kadar merfudur. Çünkü cezmedici bir edat ona dahil oldu mu artık merfu değil, meczumdur. Merfu olan bu fiil bu filmde örnek verelim. Nahu mesela iyyâke na'budu bakın fiil mudarattır, merfudur. Ve iyyâke nesta'inu fiil mudarattır, merfudur. Evet. Şimdi fiil mudara'yı nasb edenler var, bir de fiil mudara'yı cezmedenler var. Önce fiil mudara'yı nasb edenlerden bahsedelim. Ve nevasibu kısmani. Nasb ediciler iki çeşittir. Bunlar iki kısma ayrılıyorlar. Kısmın bir kısmı var ki yansibu fiil mudara'yı nasb eder binefsihi kendi başına. Yani bir kısım var fiil mudara'yı tek başına nasb ediyor. Herhangi bir şeyin vasıtasıyla değil. Mesela bunlar nelerdir? En, len, key, izen bunlar. Tek başına fiil mudara'yı nasb ediyorlar. Ve kısmın bir kısımda var ki bunlar da yansibu fiil mudara'yı nasb ediyorlar. Fakat bi en, orada en mudmaratin mukadder olan bir en vasıtasıyla ba'dehu o fiilden sonra ba'dehu o fiil mudara. Fiil mudara sonra orada bir en mukadderdir. İşte o en, o mukadder olan en ile nedir? Ee, mansuptur fiil mudara. Evet. Fel evvel birincisi hani <clears throat> pardon bu ba'dehu buhu damiri bu damiri bu kısmına dönüyor. Fiile dönmüyor. Ba'de o kısım. Öyle bir kısım var ki yansı bu film nasb ediyor fiil mudarayı bi en mudmaratin. Mukadder olan en ile nasb ediyor. O en ki ba'dehu ba'de bu kısım. Bu kısımdaki harflerden sonra gelen en. O harflerden sonra, o edatlardan sonra en geliyor. O en nasb ediyor yani. O mukadder olan en sayesinde nasb ediyorlar bunlar. Fel evvel erbaatun. Birincisi dört tanedir. Birincisi dediğimiz yani tek başına nasb edenler dört tanedir. En, len, key, izen. Ahaduha bunlardan bir tanesi endir. Tabi bu en nasb edici edat olması için Bu, bu enden önce ilim veyahut da zan geçmeyecek. Eğer bu enden önce ilim geçerse e, o zaman bu en kesinlikle en nasibe değil, bu muhaffefetun minel musakkaletidir. Yani o hani enne harfi minel huruful müşebbet bil fiil var ya, o ennenin tahfif edilmiş hali olur. Çünkü biliyorsun daha önce bu, bu kitapta da okuduk. Bu enne bazen tahfif yapılıp en okunabiliyor. Demek ki bu eğer enden önce ilim geçerse mesela e, o zaman bu en bu nasibe değil, bu muhaffefetun minel musakkaletidir. Dedik bir de bu enden önce zan geçmeyecek. Çünkü bu enden önce zan geçerse o zaman bu en iki ihtimal veriyor. Muhaffefetun minel musakkaleti olabilir ve enin nasibe de fiil mudari nasibine edat da olabilir. Bunu unutmayalım. Bu en nasibeci olması için iki şart var. Bir, enden önce ilim ve zan geçmeyecek. Bak ilim geçmeyecek bu bir. Bir de enden önce zan geçmeyecek. <coughs> Şimdi okuyalım şartlarımızı. Bu en nasibedir. İnlem tesbuk. Eğer öncesinde geçmese, bir ilmin öncesinde ilim geçmese, ve la zanin zan da geçmese. Çünkü öncesinde ilim geçerse o en kesinlikle en muhaffife minel musakkaletidir. Ama o enden önce zan geçerse iki ihtimal var. Muhaffifetü minel musakkaleti olabilir, en nasibet olabilir. Nahu yuridullahu en yukhaffife ankum. Mesela bakın burada e, en yukhaffife burada en nasibedir. Çünkü niye? Öncesinde bak yuridu geçmiş. Yani ne ilimdir ne de zandır. O yüzden en nasibedir. Buradan nasip etmiş. Evet. Yani şartları yerinde olan örnek verdik ha. Ve en tasumu hayrul lekum. Bak bu enden önce de ilim veya zan geçmediği için bu en bu fiil mudarayı nasip etmiş. Tesumu neydi? Burada nun hasfe gitmiş. Dedik ki en nasibe olabilmesi için ondan önce nas, pardon önce ilim ve zan geçmeyecek. Peki geçerse ne olur? Fe in sebekat bi ilmin. Eğer enden önce ilim geçerse o zaman kesinlikle muhaffife minel musakkaladır. Nahu mesela örnek verelim. Alime en seyekunu minkum bak. Alime en seyekunu. Enden önce alime geçmiş. O zaman bak bu en nedir? Muhaffifetun minel musakkalatidir. Yani nasb amelini yapıyor. Bak seyekunu. Nasb yapmamış. Bu gibi durumlarda bu en muhaffifetun minel musakkaladır. İsmi içinde mesela huvedir. O bu haber de cümle olarak geliyor. Bu yekunu fi naks ismi huvedir cümlesi haber. Bu bu cümlesi en için haber oluyor ha. Cümle haber olarak geliyor.
Bak fehiye dedik eğer o e, enden önce ilim geçerse fehiye bu en muhaffefetun mine thakileti sakillikten tahfif edilmiştir. Ve ismuha damüşen mahzufun, onun ismi damüşen mahzuftur, hasitmiş. Vel fi'lu merfu, o fiil merfudur. Ve huve bu fiil bir de ve failuhu faile beraber haber ve onun haber demek bu yekunu nakise değil, tammedir. Fiil fail huvedir. Cümlesi de en için haberdir. Kema tekaddem fi babin nevasıh. Nevasıh konusunda zaten bunu işledik, orada gördük. Enne muhaffef olunca işte en oluyor. Orada ismi içinde mesela huvedir devamlı. Ondan sonra damışendir o e, ismi. Haberde her zaman cümle olarak gelir. Bunu orada anlattık. O bitti. <coughs> Demek enden önce ilim geçerse o en muhaffetun ve sakattir. Ama ve in sebakat bi zannin, eğer o e, enden önce sebakat enden önce geçerse zannin, zan geçerse o zaman fevechani. İki vecih var. Yani iki ihtimal var. En muhaffefete mine sakat yapabiliriz. O en nasibet yapabiliriz. Nahu ve hasibu alla tekune fitnetun. Hasibu alla tekune. Bak burada en, en la aslı şöyledir. En la böyledir. En la böyledir. İşte bak enden önce hasibu zan, hasibu mana zan, zan geliyor. Enden önce zan geçtiği için bu en la tekune de okuyabiliriz. En la tekunu da okuyabiliriz. Kıraat-ı seb'ada her iki şekilde de okunmuş yani ya. Bak kurye okunmuş fi seb'ati bin nasbi, hem nasb okunmuş o ve raf'i raf'te okunmuş yani ya, tamam. Nasibelerden ikincisi ve sen lendir. Len herhangi bir şart şart yok zaten. Nahu len nebraha aleyhi akifine, burada len ne yapmış? Ee, bu nebraha fiilinin sonunu nasb etmiş. Ve salisu nasibe fiil müdari tek başına nasb eden üçüncüsü keyin mazdariyetu. Key mazdariyedir. Ee, yani mabadinin masdara dönüşten key. Ve hiye bu da zaten bu keyin şartı şudur. O keyden önce ya lafzan ya takdiren lam harfi cer lam geçmesi lazım. Li. Li key. Eğer ki o lam geçmezse lafzan veya takdiren bu key o zaman nasibe değil, bu harfi cer olur. Tamam, bunu unutmayalım. Harfi cer olur ve bu keyden sonra en vücuben mukadder olur. Key harfi cer olunca kendisinden sonra en vücuben mukadderdir. Fiil mudara gelince bu key. Ve hiye bu key el mesbukatu billami. Ondan önce el-lam geçmiş. Ya lafzan geçmiş nahu likey la te'sev. Yani bak likey la. Burada işte likey bu keyden önce lam geçmiş ee, ve e, bu nasibedir burada. Te'sev burada nun hasekmiş.
Ondan sonra ev takdiren veya da o lam takdiren geçmiş olacak. Nehu ci'tuke key tukrimeni li key tukrimeni. Burada bak takdirendir. İşte feylem tukadderil lamu, eğer o lam mukadder olmazsa, lafzan ve takdiren o lam yoksa o zaman fekey carratun. O key harfi cerdir. O vel fi'lu mansubun, o fiil mansuptur. Bi en mudmaratin ba'daha. O keyden sonra en burada mukadderdir. O en ile bu fiil mansuptur. Vücuben, vücuben orada en mukadder olur. Zaten enin vücuben takdir olduğu yerden bir tanesi budur. Gelecek okun işleyeceğiz inşallah. Evet. <clears throat> Demek ki key nasibe edatı olabilmesi için, filmde tek başına nasb edebilmesi için şartı şudur. Keyden önce e, keyden önce li, harfi li geçecek. Ya lafzan geçecek ya da takdiren geçecek. Eğer hiç geçmezse o zaman o key harfi carredir, nasibe değildir. Ve keyden sonra gelen o fiil mansuptur. Vücuben enin mukadder olmasıyla. Ve rabi'u, tek başına fiil mudari nasb edenlerden bir tanesi dördüncüsü ve sonuncusu da izendir. Bu izen tek başına fiil mudari nasb edenlerdendir. Bunun da şartları var tabii. Kelamın başında gelecek, fiile bitecek, o fiil arasına bir şey fazla girmeyecek. Efendim söyleyeyim, o fiil müstakbel olacak. Böyle şartlar var. İzen şart nedir? İnsadarat eğer meydana gelse fi evvel kelam. Kelamın başında gelirse. Sadarat gelirse fi evvel kelam, kelamın başında gelirse. Bu birinci şart. İzen nasb etmesi için birinci şart kelam başında olacak. Bu bir. Ve kânel fi'lu ba'daha müstakbelen. Ve o izenden sonra gelen fiil müstakbel olacak. Hal madi olmayacak. Bu etti iki. O ve muttasilen biha, üçüncü şartta o fiil muttasilen bitişik olacak. Biha bu izen ile bitişik olacak. Araya fasla girmeyecek. Ama ev munfasıl ve de munfasıl olabilir. Anha o o, o, o fiil munfasıl olabilir. Anha o e, izenden. İzenden munfasıl olabilir, fiil ayrılabilir. Fakat bil kasemi ya kasem ile ev bilen nafide nefilasıyla. Bunlar ara fasla gidebilir. Her bir örnek verelim. Ne izen ukrimeke. Bak izen ukrimeke. İzen e, kelamın başına gelmiş. Ondan sonra öyle fiil arasında fasla yok. Ve e, bir de bu fiil de müstakbeldir. İzen o halde ukrimeke ona ikram edeceğim. Yani sana ikram edeceğim. Şartlar yerinde. Başka bir örnek daha. Ve izen vallahi ukrimeke. Burada da arada fasla gelmiş kasemdir. Zarar yok. Yine nasb eder. Ukrimeke. Bak yine nasb ediyor. Ve izen la uhibeke. O zaman sana problem, sorun çıkarmayacağım. O halde sana sorun çıkarmayacağım. Evet mesela bak bu la uhibeke arada fasıla izen ile fiil arasında fasıla la'dır. La nefide sıkıntı yok. Bu izen la uhibeke bunu söylüyorsun. Cevaben limen kâle. Şöyle diyen kişiye ene atike sana geleceğim diyene sana diyor ki sana geleceğim diyor. Sen diyorsun izen la uhibeke. Madem bana geleceksin ben de sana problem çıkarmayacağım diyorsun.
Ve tusemma harfe cevabin ve cezain. Bu izen cevap ve ceza harfi olarak da isimleniyor. Cevap yani söylenen söze cevap veriyor. Biri sana diyor ki en atike, sen ona cevap veriyorsun. İzen la uhibeke. Ceza ise ona karşılık. Madem bana geliyorsun ben de sana problem çıkarmayacağım. Bak bu da e, karşılıktır yani. Evet. Ve thani buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tek başına film darı nasip edenler bitti. Bir dahaki dersinde de bu sefer e, en mukadder mukadder bir en vasıtasıyla film darı nasip edenler. O konuya gireceğiz. En nerede cevazın e, mukadder, nerede vücuben mukadderdir. Onlara değineceğiz inşallah.